Popular Science Türkiye stüdyolarında hazırlanan bilim programı Paradoks'a hoş geldiniz. Karşınızda gizemli seslerden yıldırım toplarına, gezen taşlardan gizemli ışıklara bilimin açıklayamadığı fenomenler. Gelin gizemli sesle ilgili konuşmaya başlayalım. İngiltere'de Bristol ile Bondi arasındaki bölgede duyulan alçak frekanslı gizemli bir ses var. Bölgedeki yirmi kişiden sadece biri bu sesi duyduğunu ifade ediyor. Eğer o bir kişi sizseniz ve kimse size inanmıyorsa bu durum oldukça can sıkıcı olabilir. iki bin on ikinin Nisan ayında İrlanda'daki Kerry kırsalında yer alan Beaufort kasabasında yaşayan insanlar duyulmaya başlayan gizemli bir sesten şikayet etmeye başladılar. Sesi duyan vatandaşlardan biri herkesin sesi duymadığını ama duymadıkları için de sesin olmadığı anlamına gelmediğini söylüyor. Belediye sesin kaynağının su pompaları olabileceğini söyleyen halkı dinleyerek pompaları durdurdu. Fakat herhangi bir değişiklik olmadı. Bilim insanları bu sesin kaynağının uzaklarda kırılan dalgalar, kum tepelerin üzerinden esen rüzgar veya endüstriyel gürültü olabileceğini söylediler. Yıldırım toplarıyla devam edelim. Alternatif elektrik akımının mucidi Nikola Tesla, laboratuvarında bir yıldırım topu ürettiğini iddia etmişti. bin dokuz yüz dörtte hiç ateş topu görmedim ama nasıl oluştuklarını anlamayı başardım ve yapay bir yıldırım topu meydana getirebildim demişti. Bu iddia oldukça şaşırtıcıydı ve bilim insanları benzer bir deneyi gerçekleştirebilmek için hala uğraşıyorlar. Bilim dünyası yıldırım toplarının varlığında hala şüphe içinde olsa da görgü tanıkları doğada oluşan yıldırım toplarını gördüklerini iddia ediyor. Bu topların tarihçesi ise Antik Yunan'a kadar uzanıyor. Yıldırım topları bir kasırga sırasında veya sonrasında gökyüzünde ortaya çıkan bir ışık topu olarak tanımlanıyor. Görgü tanıklarından bazıları bu topların camlarından geçtiğini, hatta şöminelerinden dışarı fırladığını bile iddia ediyor. Bazı teoriler yıldırım toplarının aslında plazma olduğunu, bazıları ise kimyasal tepkime sonucu ortaya çıkan bir ışık enerjisi olduğunu öne sürüyor. iki bin on üç Ağustos ayında Colorado'daki A B D Hava Kuvvetleri Akademisi'nden bilim insanları laboratuvarlarında ürettikleri bir plazma topunun fotoğrafını çektiler. Bu toplar yüksek güçlü elektrik kıvılcımları ile üretiliyordu. Bunun için de bir bölümü elektrolit çözeltiye batırılmış elektrotlar kullanılıyordu. Araştırmacılar bile ürettikleri şeyin ışık topu olup olmadığından emin değil. Tesla'nın ateş topları kadar ilginç gelmese de şimdiye kadar onun başarısına en yakın çalışma bu olsa gerek. Vadide gezen taşlara bakalım şimdi de. Kaliforniya'daki Ölüm Vadisi Milli Parkı'nda bir bölgede gizemli güçler iş başında. Kurumuş bir göl yatağında kimse bakmazken ağır kaya parçaları hareket ediyor.
Bilim insanları yirminci yüzyılın başından beri bu kayaların arkasında bıraktığı izlere bakarak onların hareket ettiren nedeni bulmaya çalışıyor. bin dokuz yüz altmışlarda Kaliforniyalı jeologlar bir kaya izleme programı başlattı. Program dahilinde ağırlıkları yirmi beş ile yirmi sekiz kilogram arasında değişen yedi yılda iki yüz metreden fazla yol almış otuz kayayı gözlem altına aldılar. Kayaların izlerinin analizi hareket hızının saniyede bir metre olduğuna işaret ediyor. Hareket genelde kış aylarında gerçekleşiyor. Sonraki yıllarda hareketin nedenini buz ve rüzgarlara bağlayan teoriler destek gördü. Sismik titreşimler de araştırıldı. Peki gerçekten kötü hava koşulları nedeniyle mi hareket ediyorlardı? Prag Üniversitesi'nden Doktor Gunther Kletetschka, şimdiye kadar kimse kayaları hareket ederken görmedi ve son zamanlarda hareket etmemeye başladılar dedi ve bunun nedeninin su seviyesi olduğunu düşünüyor. Son olarak deprem ışıklarından bahsedelim. Deprem öncesinde veya sırasında gökyüzünde görülen ışıkların gizemi hala çözülemedi. Bir taraftan deprem olurken bir taraftan gökyüzünde beliren ışık gören herkesi dehşete düşürüyor. Deprem ışıklarının tarihi yıllar öncesinden başlıyor. Bilim insanları deprem ışıkları ile ilgili ilk kaydın milattan önce iki bin yılına rastladığını söylüyor. Ancak jeologlar uzun yıllar bu fenomene şüpheyle yaklaştı. İnternete bakarsanız sayfalarca deprem ışığı fotoğrafı görebilirsiniz. Çoğunun sahte olduğunu söylemeye bile gerek yok. Görgü tanıklarına göre bu ışıklar çok farklı renklerde ve formlarda görülüyor. Hangi fotoğrafın gerçek olduğunu ayırt etmek pek kolay değil. Işık kaynağına dair sürtünmeden dolayı oluşan ısı, radon gazı çıkışı ve tektonik plakalar hareket ettiğinde kuvars kayalarında oluşan elektrik akımı gibi teoriler mevcut. iki bin üçte NASA'dan fizikçi Doktor Friedemann Freund, bazı laboratuvar testleri sonucunda deprem ışıklarının kayaların içindeki elektriksel aktiviteden dolayı oluştuğunu öne sürdü. Arizona'daki Deprem Bilgi Merkezi Kurumu'nda çalışan Profesör David Brumbaugh, bu teorinin sadece mümkün olan açıklamalardan sadece bir tanesi olarak değerlendirilmesi gerektiğini söylüyor. Ona göre şimdiye kadar yapılmış en yararlı araştırma Freund'un araştırması ve ondan sonra bu konuda doğru dürüst çalışma yapılmış değil. Paradoks'un bu haftalık sonuna geldik. Bir sonraki bölümden ve daha birçok içerikten haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.